Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir bir challenge'la challenge'la konuşamadım. Sizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu arada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu adadan dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve her beş günde bir arkadaşlar alan sınırımız genişliyor. Evet arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Video çok hızlı bir başlangıç yaptım. Bu, bu arada arkadaşlar madene inci madende sınırımız yok. Oh yeter. Çok hızlı başlangıç yaptım. Neyse arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada madenin madene indiğimizde bir sınırımız olmuyor arkadaşlar. İstediğimiz kadar gidebiliriz madende ama yüzeye çıktığımızda sınırımız oluyor. Bu, bu, bunu hemen söylemiş olalım. Hemen ağacımızı kırarak başlayalım. Bu arada ben de oyunun sesleri ka- ka- kapattım arkadaşlar. Size gelmesin diye. Çünkü size çok geliyordu. Ben rahatsız oldum size gelmesinden. Ge- gelmesin diye bundan sonra şey kapalı videolar çekeceğim. Ses kapalı videolar çekeceğim. Hemen bu, bu buradaki arkadaşlar tohumları kırmaya başladım. Değil mi? Ve çiçekleri de kırıyorum arkadaşlar. Bunlar bizim içimize çok yarayacak. Hemen tarıma geçebileceğiz bunlar sayesinde. Kıralım kıralım kıralım. Şunu da kıralım. Bu, bu arada arkadaşlar beş günde bir yine söylediğim gibi alanımız genişliyor. Aa, bir dakika. Bu yüzden arkadaşlar yani şu, şu an arkadaşlar beş gün sonra arkadaşlar şu adaya gidebileceğiz. Mesela şu, şu an burada geze, ge, gezebiliyorum suda. Ama arkadaşlar beş gün sonra o adaya da gidip gezebileceğiz. Yani bu yüzden arkadaşlar beş günde bir alanımız genişleyecek. Yani arkadaşlar on gün sonra şu adaya gideceğiz. Öyle diyeyim. Ve arkadaşlar o adalarda köyler, köyde falan da olabilir. İnşallah vardır ya. Bir sürü de, fi bir de fidan tohum elde ettik arkadaşlar. Hemen arkadaşlar crafting table bul gibi malzemelerimizi yapmaya başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar bir tane kazma ne yapıyorum? Ve, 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 ve arkadaşlar bir tane kürek yapıyorum. Bunlar sayesinde arkadaşlar adayı iyice bir düzleyebileceğiz. Çünkü arkadaşlar ada çok düzensiz. Hemen düzenleyelim şöyle. Tamam, düzenledik arkadaşlar. Şimdi elimizdeki bu topraklarla hemen arkadaşlar şuradan adamızı genişletmeye çalışacağız. Aa dur. Top, top, toprak düşmüş. Hemen yakalayalım. Adamızı gel adam adamızı genişletip gel, gel, genişletmek için kullanacağız. Konuşamadım yine.
Şöyle. Aa, şurada toprak bırakmışız. Yani direkt batıyoruz arkadaşlar. O kadar şey bir su ki. Hemen batıyoruz saniyesinde. Bu, buraya da bunu koyduk. Evet. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bir tane çapa yapıyorum. Bu, bu çapa sayesinde arkadaşlar şu alana ta, ta, tarım yapacağız. Hemen arkadaşlar tarımlarımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar arkadaşlar şurada şurada arkadaşlar ee, adı neydi ya? Balık toplayacağım. Ben hemen birazcık balık toplayıp ge ge geliyorum arkadaşlar. Yine konuşamadım. Evet arkadaşlar balıklar benimle alay etti ve, ve sadece bir arkadaşlarını yakalayabildim. Dedim hız hızlı bana yavaş dediler bu balıklar. Arkadaşlar balıklar yüzüme küfür etti resmen. Neyse arkadaşlar şu balık da bizim işimizi görür. Neyse arkadaşlar hemen şunu yiyelim. Şimdi arkadaşlar e, bir gece oluyor. Gece olmadan arkadaşlar benim, benim taş kazmam lazım. Bu yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, iniyoruz aşağı. Hadi. Kaz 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 boğulmadan. Lan boğulmadan kaz işte. Kaz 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 kaz. Hayır. Çık yukarı. Çık yukarı abi, hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kurtuldum arkadaşlar. Boğuluyordum. Kaz kaz kaz. İn aşağı in in in. Kaz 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 kaz. Hadi kırıl artık, kırıl. Oh tamam. Sonunda ya. Şimdi arkadaşlar buradan belki ta taş kazabiliriz artık. Lan. Boğulacağım. Hı. Boğuluyorum. Ta tamam şimdi arkadaşlar ben, ben taş kazıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi iki tane taşımızı topladık çok iyi bir şekilde. Altta da kendime bir maden yeri aç açtım arkadaşlar bu arada. Hemen kazma, balta, kürek, kılıç. Her şeyimizi yaptık arkadaşlar.
Bize birazcık daha taş gerek, şey gerektiği için arkadaşlar ee, bir envanter değil mi? Bize birazcık daha arkadaşlar odun lazım. Bu yüzden bunu buraya ko- ko- koyuyorum. Ve odun gelmesini bekliyorum. Odun gelene kadar arkadaşlar ben de kendime birazcık hedef belirlemem lazım. Hemen arkadaşlar gelin o zaman hedeflerimizi gö- gösterelim. İlk olarak hedefim arkadaşlar bu odun büyüyünce arkadaşlar sizler hemen yenisini ek- ekmek ve kemik tozu elde etmek, bu yüzden. Bu, bu arada akşam, akşam oyunun seslerini açtım çünkü çok sessiz kalıyor ortam. Şöyle yukarısı yosun dolu. Bu yosunların hepsini kemik tozu yapmak için harcayacağım. Kemik tozu sayesinde de bir sürü şekilde kaçırabileceğim arkadaşlar. İlk görevimiz buydu arkadaşlar. Hemen bu görevi yerine getirdik. Aa, gel buraya. Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Yarım kalp. Lan yarım kalbim var. Ya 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 yarım saattir yarım kalple hayatta kalmaya mı çalışıyorum ya? Ne ne neyse arkadaşlar ben ben bu yarım kalbin nasıl geçeceğini biliyorum. Kurutulmuş yosun yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kurutulmuş yosun yiyeceğim hemen. Kurutulmuş yosunlarımızı koyalım. Bu açlık ancak öyle bastırılır arkadaşlar. Çünkü çok acık, açız. Şimdi arkadaşlar bunların büyümesi lazım. Bir de bana odun lazım. Hiç odunum kalmadı maalesef. Alan da bir türlü genişlemediği için olmuyor. O çok doyurmuyor. Bakalım kaç kaç. Oha, berbat doyuruyor arkadaşlar. Yarım açlık barım doldu şu an tek. Benim bundan kaç tane yemem lazım ya? Bir tane daha yapabiliyorum. Abi yani yakıta bir şey koyamıyorum. Bu ne? Koyulmuş mübarek. Şu, şu an abi açlıktan ölüyorum. Tıkandım şu an. Ne yapacağım? Bunları çok gereksiz harcadım ya. Neyse arkadaşlar ben şu ağaç büyüyünce hemen geliyorum. Oh arkadaşlar. Arkadaşlar şu, şu Allah'ın cezası ağaç bir türlü büyümediği için ben de hemen arkadaşlar gece olmasını bekleyip iki, iki, ikinci günü geçtik. Bu arada arkadaşlar bayağı bir ok, ok ve kemik de topladım. Bunların hepsini şimdi kemik tozuna dönüştürüyorum. Şu ağacı şu olduğu yerden kırıyorum. Şuraya koyuyorum.
Ve sonunda ağacımız büyüdü. Bu, bu, bu ağaç sonunda büyümüş görmek ne mutlu bize. Sonunda yapmayı başardık. Hemen bu odunları arkadaşlar daha çok kemik tozu yapmak için gübre varili yapmaya harcıyorum. Gübre varilini yaptım. Buraya koydum. Fırındaki fırındaki dahilinde bütün varekleri, bütün o varekleri bunu harcayacağım arkadaşlar. Hadi Allah ne verdiyse. Son bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Şimdi geldi. Tamam arkadaşlar, şimdi şu bu ağacı kırabilirim. Kırma kıralım hemen. Şöyle çapa yapıyorum. Hatta iki tane çapa yapıyorum. Durma, durmayıp gaza geldim. Şu, şu ağaçları, şunun yapraklarını şey yapıyorum. Şöyle kıralım. Ve birazcık daha odun geldi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar beşinci gün olunca hemen arkadaşlar arkadaşlar şu adaya gideceğim. Aynı zamanda arkadaşlar şu ara hiç magma bloğu göremiyorum. Magma bloğu arayışına çıkma, çık çıkabilirim yakında. Çünkü arkadaşlar magma blokları da biliyorsunuz ki suda nefes almamızı sağlıyor. Bayağı bir toprak elde ederiz belki magma bloğu sayesinde. Ha, bu arada yemek sorunumuzu da böyle halledeceğiz arkadaşlar. Buradan bunlarla arkadaşlar hemen halledelim. Hemen alalım şunları. Şimdi üç tane. Oha, tridentli. Lan tridentli var. Yarım kalbim de var. Benim de yarım kalbim var. Dur. Yiyelim şuradaki ekmeğimizi hemen arkadaşlar. Bu ekmek çok işimize yarayacak. Abi burada tridentli var arkadaşlar. O tridentliyi öldürebiliriz. Şu en dipte. Tohum gelmedi. Şaka mı yapıyorsun ya? Ha. Geldi sonunda. Hemen şu öndekiler, şu ön ikiliyi büyüteceğim arkadaşlar. Çünkü bunların bize gelme ihtimali daha çok derken be, ken, ken be, bereketli ve be, bereket bereket yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Neyse burada arkadaşlar bu kadar hazır büyür yağmur yağınca. Şimdi arkadaşlar bu yağmurdan sonra benim arkadaşlar şu adaya gidip kum toplamam lazım. Kumlar sayesinde arkadaşlar bir, bir sürü güzel şey yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu alanı genişletemeyeceğim maalesef ama bir madene inebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden atlıyoruz. Ve arkadaşlar şu anki amacımız lan! Kaç. Bir dakika arkadaşlar çık çıkmam lazım yukarı. Hiç tahmin etmedim arkadaşlar orada orada yaratık doğacağını. Dur bir dakika, benim yedek şey yapmam lazım. Büyütelim şunları. Ye ye yetiştirelim abi. Yetiştir yetiştir yetiştir. Bunların hepsini toplayıp toplayıp geri ekmem lazım. Lan çiçek ekme. Çok yağmur yağıyor. Durun arkadaşlar, ben şu şeye kısalım sesi birazcık. Sesi de sizin gözünüzün önünde. Bakın arkadaşlar, Tridentli abimiz. Sakın ona bu <laughs> hiç ona bulaşmak istemiyorum o abimize. Ve şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğim hemen. Canım c c canımı yenileyebilmem için bana yemek lazım bu arada. Kemik dozum bitmek üzere. Şuradan hemen arkadaşlar bakın bunlar büyüyecek yakında. Bu, bu, bu o tridentle hiç bulaşmadan. Şuradan bir ekmek daha üretiyorum. Ve, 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 ve savaşa gidiyorum arkadaşlar. Ha bu arada ben dönene kadar da şu fidan büyümüş olsun. İskelet abimiz orada. Allah trident trident tridentli. Öldük. Bura nere lan? Lan çizgiden çıktım. Arkadaşlar öldüğünce çizgiden çıktım. Maalesef bu Allah'ın cezası tridentli. Neredesin lan? Tipsiz Mahmut. Neyse. Arkadaşlar ölünce daireden dışarı çıktım ama bu sayılmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü sa sa salak gibi o kadar prodüksiyonsuz bir video çekiyorum ki. Doğma noktamı buraya ayarlamayı unutmuşum. Ben o kadar prodüksiyonsuz bir video çekiyorum ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi benim taş kazmak için madene inmem lazım. Aman bir sefer bir trident'e bulaşmasın bize.
Hemen madenimize iniyoruz. İnşallah artık kömür çıkar arkadaşlar. Ya bu, bu arada arkadaşlar madende istediğimiz kadar ileri gidebiliriz arkadaşlar. Fark etmez bize. Kömür, kömür çıkmayacak gibi. Kömür çıkmazsa ben ne yapacağımı iyi biliyorum arkadaşlar. Kömür çıkmadı. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ee, çıkmam lazım da nasıl çıkacağım? Şimdi şuradan arkadaşlar hemen bir çıkalım. Kömür çıkmadığı için arkadaşlar birazcık kazdım. Kömür çıkmadı, yaratık doğmasın diye hemen çıktım, öldürmesin beni yine. Ben de arkadaşlar burada ha, şu var. Şunlardan bir tane şöyle üç tane odun kömürü yapacağım. Bu odun kömürleriyle ne diyeceksiniz ki ne yapacaksın? Abi bu odun kömürleriyle gidip arkadaşlar hemen ee, meşale craftlayacağım. Odun, odun kömürüyle meşale craftlayacağım. Ha şöyle sonunda. O da bir gelsin arkadaşlar. Ha, nerede lan? Çubuğum kalmamış. Eh, eh. Craftladım hemen hop. Bu sekiz tane meşaleyi yaptım. Hemen aşağı iniyorum. Ee, Tridentli abimiz gel. Gelin gelin arkadaşlar, usta P V P becerilerimle bu, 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 bunun şimdi işini bitireceğim. Aa, lan dibimde. Şaka mı bu? Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmamış gibi hayatıma de, de devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu ben yine madenimize indik. Full madende takılacağım bu sefer. Meşalelerimin bu arada hepsini harcamadım arkadaşlar. Şimdi envanterimde göremeyince hepsini harcadım sanmayın sakın. Asla öyle bir şey yapmam. Meşaleler benim can kaynağım şu an. Ee, hemen asla sizin de siz de rahatlıkla izleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar öldüğümde maalesef başka bir yerde spawn oluyorum. Bunu da artık değiştiremem. Bu yüzden arkadaşlar şey, şey yapmaya karar verdim. Ee, Bundan sonra öldüğümde işte çizgi çizgiden çıkmış sayılmayacağım arkadaşlar. Bu arada onu hemen söyleyeyim size. Çünkü açım mecbur oluyor da oğlum ben ne indim aşağı be. Aa dur, çakıl çıktı. Ka ka kazalım. Abi çakıl ne alaka ya. Neyse kazalım. İşimize yarar birazcık. Demir, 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 demir. Bir, bir tane daha yok mu? Bu kadarcık mı Minecraft? Bu kadarcık mı? Oh değilmiş. Eyvallah Minecraft. Ben ben biliyorum abi bu kadar olmayacağını. Daha fazla vardır demir. Döne döne aşağı iniyoruz ya. Şimdi arkadaşlar hemen altımızda da demir yokmuş. Bu aşırı fazla aşağı indik bu arada arkadaşlar. Bu güzel. Ama şu an adamızda bir sürü yaratık vardır kesin. Parti veriyorlardır yaratıklar benim adamda arkadaşlar şu an. Bu yüzden arkadaşlar şu kazmamız kırılınca direkt adaya geleceğiz. Oha, derin kaynak taşı seviyesine inmişim. Şaka mı bu ya? Ne? Lan ben daha tam demir bulamadan nasıl altın bulabiliyorum? Ben, ben daha tam demir bulamadan nasıl altın bulabiliyorum? Abi hadi demir çıksın ya. Yani yemin ediyorum demir çıksın ya. Full maden yaptım bu videoyu arkadaşlar. Zaten bir zaten birazdan da videonun sonuna geleceğim. Bu, bu, bu arada arkadaşlar yakında bilgisayarda yemin ederim artık içerikler gelecek. Yani bunu en son bir ay önce falan bir, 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 bir ay önce söyledim gelecek diye. Gelecek arkadaşlar, bilgisayar aldım. Şu an ama Minecraft yüklemekte sıkıntılar çekiyorum. Bu, bu yüzden arkadaşlar Er, ha, bu da kırıldı. Bu yüzden arkadaşlar birazcık sıkıntıya girebilirim. O bilgisayarlı içerikler size söz veriyorum gelecek arkadaşlar yani. Ama ama gelebilirse gelecek yani. Yani eminim gelmek eminim siz de beni anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü aşırı fazla bir yoğun bir stres üzerimde. İçerik bulamıyorum. Bu yüzden arkadaşlar aklıma son bu içerik vardı. Bu, bu, bunu aslında ben arkadaşlar bir hafta önce çekecektim bu videoyu. Bilgisayar bilgisayar sıkıntısı olduğu için çekemedim. Başka bir video çektim. Değil mi de? Bu yüzden arkadaşlar şey e, şununla çıkalım arkadaşlar çakılla.
Abi bebek minik zombi. Çıkalım. Allah. Lan. Allah minik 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 minik. Bebe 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 öldürecek beni. Aa, anası da geldi. Anasının evladı. Lan babası da geldi. A- anası babası hepsi. Anası babası sülalesi geldi lan bildiğin. Allah. Baba sülalesi geldi ya. Gidin lan. Allah Allah belanı, adaya çıktılar. Geber. Öl abi. Öl abi ya. Uh. Korktum. Dur bir tane daha odun kömürü üretelim. Korktum ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.